Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e gelen Arcane modunu oynuyoruz. Hemen Tren Mega'yı da takip ediyoruz ve gördüğünüz gibi atlayacağız. Şurada uçan adalar var. Yeni bir güncelleme geldi. Böylece LoL karakterleriyle oynayabileceğiz. Hadi bakalım nasılmış görelim. Bak bak, yeni yeni adalar yapmışlar bak. Oo, oraya atlayacağız şimdi birazdan. Tren Mega bizi götürecek. Götür abi bizi. Hadi bakalım. Oba. İndik indik indik. Hiçbir şey bırakmadılar ya. Almıyor bunlardan hiçbirini. Anam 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 anam. Oo, oo, oo. Hiçbir şey yok. Hayvayı yedik işte. Bu kadar kişi atlarsa olacağı bu. Saldılar bizi aşağı. Bir de silahla mı salıyorsunuz? İlginç. Tren Mega'da vuruldu. Geliyor. Gel abi. Gel. Bot. Bot. Aha. Bak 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 bak. Şimdi uzaya zıplayacağız, az kaldı. Az kaldı, gidiyoruz. Adalara gidiyoruz. Hadi bakalım. Arcane. Ova. Ne oldu öyle ya? Başka bir boyuta geçtik. Evet. Adam var arkanda. Arkanı kol. Yine biz şey yapıyoruz ya. Ne olacak şimdi burada? Evet, nasıl uçacağız? Etkinleştirilmedi. Giriş yapılamaz diyor. Mermi bitmiş. Mermi şuradan adam. Hayır. Benim sandığı aldı. Bırak. Oh, kaptırdık bak sandığı. Evet. Hex enerjisi henüz etkinleştirilmedi. Giriş yapılamaz diyor. Ha, onun için giremiyoruz. Burada takılacağız biraz. Hadi. Hop bir de hop bir de hop hop hop. Buraya gideceğiz. Buralara bir yerlere gideceğiz.
Çocuğundan büyüğüne, büyüğünden yaşlısına kadar herkes bu ışıklı cismi konuşuyor ve bütün gözler bu ışıklı cismi arıyor semalarda.
Bizi bekliyor. Adalar bizi bekliyor. Uçan adalar bizi bekliyor. Zaman geçirmek için ne yapacağımızı şaşırdık. Salmıyorlar bize ya. Salın bizi ya. Ayna adası 10 saniye içinde kaybolacak. Çok güzel. Kaldık buralarda. Piknik yapalım. Ne yapalım? Yatalım, uyuyalım. Mis.
Ondan sonrasını nasıl yaptım hatırlayamıyorum.
Aha. Anam uzaylılar çekiyor bizi. Işınlandık. Ne oluyor? Oo. Ne? Yok artık be. Anam bu ne? Buradan uçabiliyoruz mu? Ye. Aa, Tren Mega Jinx olmuş. Kurtarırım seni. Başladı. Savaş başladı. Topla bunları, topla. Lan benim adam... Oha, uçan roket. Benim silah biraz dandik ya. Güç toplayıp sonra atıyor. Böyle ben adamı tutturamam. Anca şöyle yerdekileri tuttururum. Böyle gidersin. Jinx ne haber? Dur bakayım. Yakından bakayım. Oba yapmışlar be. Şu uçan sıkıntı. Uçan sıkıntı. Oo, bir sürü Jinx var ya. Bunlar rakip mi? Böyle alırız. Böyle alırız. Ha, kim sıkıyor? Ha işte bayıldık. Ya Tren Mega korusana beni ya. Koru beni. Yine adadan attılar bizi ya. Yine atıldık adadan. İyi mi? Ama eli boşta atmıyorlar. Bak çanta vermişler. Güzel. Eli boş göndermiyorlar. Işınlanmak neydi öyle ya? Nasıl ışınlandık biz? Uzaylılar çekti yani. Köyde hani tarlada gezerken masum köylüyü ışınlamak gibi bir şey bu yani.
Ufo gören masum köylü, koçum benim.
Hop diye ışınlıyorlar. Zop diye ışınlıyorlar. Tren Mega gelmiş bak. Anam bombardıman başladı. Biz uzaylılar tarafından çekilmişiz ya. Bombardıman nedir ya? Bombardıman bize ne diyecek artık? Yani. Aa şurada tepeyle bak birleşik gibi. Buradan hop. Buradan bir roket koyun gideriz ya. Koyun bize bir roket. Koy abi roketi. Biz burada pusalım. Biz burada uyuyalım şöyle. Şuralara pusam ben. Hoppa. Hop. Başka dünyalara gittik. Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'e gelen Arcane modu böyleydi. LoL karakterlerini alabiliyorduk. Aldık. Bana Jane geldi. Tren Mega'ya da Jinx geldi. Fazla duramadık orada. Adamlar geldi bizleri falan vurdular. Yine de size kısa olarak göstermiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Bildirim zilini açarak da kanalımızdaki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.